İki yılda bir düzenlenen Norveç Jeotermal Enerji Konferansı GeoEnergy bir iki Eylül iki bin yirmi birde çevrim içi olarak gerçekleşecek. Yenileme ısısı ve elektrik enerjisi kaynağı olarak jeotermalin etkisi ve farkındalığı küresel olarak artıyor. iki bin on dokuz E G E C Jeotermal Pazar Raporu'na göre jeotermal gelişme hem yasal hem teknolojik hem de ticari zorluklar nedeniyle son on yılda beklenenden daha düşük bir büyüme kaydetti. Ancak E G E C Başkanı Miklos Antics, mevcut on yılın jeotermal on yıl olmasını bekliyor. C G E R aynı zamanda Norveç'teki jeotermal faaliyetler ve potansiyel hakkında artan sayıda bilgi talebiyle karşılanmaktadır. Geleneksel jeotermal ısı pompaları ve jeotermal ısı depolama Norveç'in kullanım merkezi olmaya devam edecek. Ancak şimdi Svalbard'da jeotermal elektrik üretimi, derin deniz ve kıta sahanlığındaki petrol ve doğal gaz yapısının kullanılması gibi yeni pazarları araştırıyor. Geleneksel jeotermal ısı pompaları ve jeotermal ısı depolama Norveç'in kullanım merkezi olmaya devam edecek. Ancak şimdi Svalbard'da jeotermal elektrik üretimi, derin deniz ve kıta sahanlığındaki petrol ve gaz altyapısının kullanılması gibi yeni pazarlar araştırılıyor. Horizon Europe ve E R A gibi programlar aracılığıyla uluslararası işbirliği Norveç'te daha da gelişecektir. Norveç Petrol ve Enerji Bakanlığı altında Enerji yirmi bir stratejisinin devam eden revizyonu, yenilenebilir enerji politikasını belirleyecek ve bu nedenle Norveç'te ilerlemekte olan jeotermal araştırma ve inovasyonun merkezinde yer alacaktır. bir iki Eylül iki bin yirmi birde sanal olarak gerçekleştirilecek olan konferans, jeotermalin Norveç enerji bütçesine ve ekonomisine uygunluğunun daha iyi anlaşılmasına odaklanacak ve böylece Norveç'te yenilenebilir bir enerji kaynağı olarak jeotermalin sürdürülebilir gelişimine katkıda bulunacak. Bu yılki konferans Svalbard'da dahil olmak üzere Norveç'teki jeotermal enerji potansiyelini araştıracak. Norveç'te ve uluslararası alanda endüstri, akademi ve araştırma sunumlarının yanı sıra O E D'den Lars Andreas Lunden'in önemli açılış notları ve Enerji yirmi bir'den Lene Mustiu'nun sunumuyla etkinliğe Norse Energy ev sahipliği yapıyor. Ayrıntılara konferans sitesi aracılığıyla ulaşabilirsiniz. Kaynak Think GeoEnergy.